Hello herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız bir pazar sohbeti gerçekleştireceğiz. Alın çayı, kahveyi, geçin en rahat konumunuza. İnşallah şu YouTube bu yıl içerisinde e, bu ne derler canlı yayını dikey e, cep telefonuyla daha pratik şekilde gerçekleştirmeyi bir şekilde başlatacakmış. Başlatsın anacığım, yüz yüze sohbet edebileceğimiz e, bir iletişim ağını kuracakmış YouTube bu iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Çok da iyi olur değil mi? Şöyle bir e, canlı canlı bana yorumlar yazarsınız. Ay dün bir takipçim mi? Dün müydü? Ondan önceki gün müydü? E, zannedersem ben işte e, shortlarla ilgili bir yorumu vardı. Shortlar e, çekince Sevoş'um seni eskiden merak ediyordum. Çok fazla e, akşamki konuları shortla çekince merak etmiyor. Naçizane bir tavsiye dedi. Ben de birisi demişim herhalde, ona bir darılmış. E, takipçim demedim veya işte ne bileyim adını anmadım diye mi? Ay, intijam bozuluyor bazen, hızlı konuşuyoruz ya, asla art niyetle değil. Hani birisi derken o, o kelimeyi yanlış bir anlamda kullanmadım ama biraz sistem etti bana, darılmış. Birisi değil işte kendini bir şekilde savunmuş arkadaşımız ama e, kırılmayın lütfen. Bazı yorumları burada hızlı hızlı e, anlatıyorum, ilgimi çeken yorumları. Hatta ona hak verdiğimi de söyledim. Aslında sistem edeceği bir şey söylemedim. Ama bana bazılarınız yorumlarda yaptığınız e, e, işte ne bileyim eleştiri mi diyelim, bir takım e, uyarıları burada konuştuğum zaman darıldığımı falan düşünüyorsunuz. Oysa ki hoşuma gidiyor. E, sizlerle birebir kontak kurmak yorum yoluyla da olsa hoşuma gidiyor. Aslında serzenişte bulunmak için değil. E, ne derler, kulağımın bir kenarına küpede yapmıyor değilim arkadaşlar. Evet, güzel yorumlarınızı okumayı seviyorum. En keyif aldığım e, konulardan bir tanesi. Bunu bir de düşünseniz artık böyle telefonla daha böyle yakından e, TikTok'ta olduğu kadar rahat yapacağımızı, muhteşem olur dedikten sonra biliyorsunuz bizim ülkece dizi ve film hastalığımız <laughs> var. Ülkece dizi bağımlısı ve tutan bir film olduğu zaman hemen onun, onun değişik değişik e, varyasyon, e, varyasyonlarını yapmaya devam ediyoruz. E, şimdi biliyorsunuz Barış Manço'nun biyografi filmi çekilecek, hayatını konu alan bir film çekmeyi düşünüyorlar. Bu arada Esengül de var biliyorsunuz. Oho, sırada kim vardı? Biri daha var. Ee, şimdi tabii ki ister istemez e, bu kadar fazla üst üste biyografi filmi gelince ben de ne dedim? Ayol dedim, bir şey tutunca cılkı çıkana kadar yapıyoruz. Ama bazılarının da gerçekten yapılması, yapılması gerekiyor. Ben mesela Zeki Müren'i çok isterim. Fahrettin Aslan'ı çok isterim. İnanılmaz genişliği, genişliği olan e, filmler olur diye düşünüyorum. E, Merak ettiğim mesela Barış Manço'nun da merak ederim, e, isterim filmi olsun ama e, tabii ki e, ciddi ele alınıp işlenip yapılması gereken konular. E, zannedersem e, popçularımızdan Oğuzhan Koç'tan Barış Manço'nun filmiyle ilgili bir yorum gelmiş. O da demiş ki beni çek etmiş aslında bir nevi ama Barış Manço'nun hayatının film olması hakkında bazı efsaneler yerinde rahmetle, huzurla uyusa mı acaba? E canım gene rahmetle uyusun canım, yani filminin çekiliyor olması onun ışığını yükseltir aslında. Rahatsız etmesek mi? Herkesin hayatı film olacak diye bir yemin mi ettik acaba biz ülkece diye böyle bir e, yorumda bulunmuş. Katılmıyorum kendisine. Bazı dünyada da örnekleri var canım. Yani bazı efsanelerin e, hayatı e, merak ediliyor hala mesela. Ben gerçekten yapımcılar neden düşünmüyor? Belki bugünkü konjektüre uygun olmaz diye mi? Zeki Müren'in filminin çok izleneceğini düşünüyorum. Çok enteresan bir hayat hikayesinin olduğunu düşünüyorum. Yani bir günde bir şarkıyla ünlü olan radyoda ellilerin, altmışların, yetmişlerin efsane ismi yani. E, altmışların pardon değil mi? Zeki Müren altmışlarda başladı. Yanlış olmasın. E, yani sözüm ona e, Barış Manço haricinde evet böyle hani işte kimi yapmışlardı? Birilerini falan daha yapmışlardı. Ankara'dan bir kadın vardı ya, gelmez şimdi. Onun da filmini falan yapmışlardı. Yani birazcık cılkını çıkarmadan çok büyük starların bence, biliyorsunuz Ajda Pekkan var sırada, <laughs> Bülent Ersoy var. Aa, sanki şey gibi kız dizi gibi her hafta veya her ay bir ünlünün. Bir de bu işler de biliyorsunuz çetrefilli oluyor. Bakın Cem Karaca'nın filmine durdurma kararı aldı kadın. Gitti hırsa bak, bir buçuk milyon mu? İki buçuk milyon da para yatırdı. Diziyi, diziyi diyorum, filmi sinemalarda gösterimden kaldırmak için. Riskli de işler aslında ama e, bir sektör yani neticede ilgi çeken şeyler bizde daha fazla tekrarlanıyor diye düşünüyorum. Bu arada ay çok özledik. Ee, yine e, şeyle ilgili e, ay dizinin ismi gelmez şimdi. İnci Taneleri ile ilgili yorumlar var bugün. Ee, çok severim ben Meltem Cumbul'u. Kayboldu gitti kadın ya. Meltem Cumbul e, İnci Taneleri dizisini kendisinin başrolünü paylaştığı Şener Şen'le Gönül Yarası dizisine çok benzettiğini söylemiş. O kadar tatlı bir kadın ki bir ara ne fırtına gibi esiyorlardı ya. Hakikaten bir anda kayboldular. Farkında mısınız bazı isimler? Onlardan bir tanesi. Ben çok beğenirim Meltem Cumbul'u. Hem şarkıcılığı hem sinemayı bir anda bırakıverdi kadın. Neden bilmiyorum ama Yılmaz Erdoğan'ın İnci Taneleri dizisinin senaryosunun iki bin yirmi dört, ya bu dün de konuştuk biliyorsunuz, yapımı Gönül Yarası filminden çalıntı olduğu iddiaları da gündeme geldi. Ama e, bence e, Yılmaz Erdoğan'ın e, çalıntı bir iş yaptığını düşünmüyorum. Kendi kalemiyle farklı bir senaryo oluşturduğunu düşünüyorum. İçerisinde benzerlikler olabilir. Tamamıyla demeyelim de hani konu, ya pavyonu işleyen zaten sadece e, Gönül Yarası değildi ki, ya da hani bir e, ne bileyim bu tarz ilişkileri anlatan tek film o değil ki. Türk filmde birçok örnekleri var. Ona bakarsanız yani Fosforlu Cevriye var, bilmem ne var, o var, bu var. Bir sürü Türk Yeşilçam yapımı da var ona bakarsanız. Ama neyse, şimdi dizi tuttu ya, mutlaka onu eşeleyecekler. Herkes bir şey e, söyleyecek. Hakikaten üç bölüm oynadı. Hala sosyal medyada en çok konuşulanların başında ünlüler de en çok bu diziyi konuşuyor arkadaşlar. Her gün birisi çıkıp bu diziyle ilgili bir yorumda bulunuyor. Deniz Seki de demiş ki adam bize Türkçeyi öğretiyor be, e, pis kenafir gözlüler deyip ayıptır ayıp diye bir paylaşıda bulunmuş İnci Taneleri ile alakalı. Ya biz eğer Türkçeyi e, diziden öğrenecek kadar e, ne derler şeye çektiysek tamam, diziler bir takım konularda etkili olabilir ama insana Türkçe öğreteceğini de düşünmüyorum. Adam bize Türkçeyi öğretiyor diye e, böyle bir e, savunma mekanizmasıyla e, Yılmaz Erdoğan'ı mı korudu, diziyi mi korudu, dizinin iyi bir izleyicisi mi bilemedim. Böyle bir çıkışı olmuş Deniz Seki'nin. Enteresan geldi. Bu arada Hazar Ergüçlü de diziyle ilgili diyor ki dizi e, çok sevildi diyor. Yani Dilber'i çok sevdim. Dışarıda da tepkiler gayet güzel. Şu anda Dilber hakkında çok şey söyleyebilirim ama sürprizleri bozmak istemiyorum. Yani demek ki sürprizli de bir değişim olacak dizinin içerisinde. Yakında çok şaşıracaksınız diye bir de merak uyandırdı. Zaten çok şaşırdık Yılmaz Erdoğan'ın <laughs> üstüne ceketini atanın kalıyor olması gerçekten. Yani önüne gelen Yılmaz Erdoğan gibi bir tipe. Hani orada ne bileyim bir Kenan İmirzalıoğlu falan oynasa anlayacağım da. Yani Yılmaz Erdoğan tatlı şirin adam ama öyle herkes de ne bileyim bütün kadınların vurulacağı da bir tip değil ki anacığım ya. Daha görür görmez iki kadın birden adama aşık oldu. <laughs> Dün ben de bazı şeyleri anlatırken herhalde diyor ki bir tane takipçim yine, bakın birisi demiyorum takipçim demiş ki hatta sosyal medya, Sevda göz kalemin iki taraflı bir de gözlerini açınca korktum senden diye. Kız şöyle bakın bir açayım gözüm, korkunç mu oluyorum? <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Yani her gün enteresan bir şeyler de duyuyorum. Gerçekten to- topluluklara iş yapmak ne kadar zormuş. Herkesi memnun edemiyorsunuz. İlginç de yanlarınızı da keşfediyorsunuz. Bazen sizin kendinizde göremediğiniz bir şeyi sizin takipçileriniz görüyor ve size söylüyor. Sonra diyorsunuz ki aa haklıymış. <laughs> Hakikaten yani sizinle ilgili e, izleyicilerinizin, yani ben ve bu işi yapan birçok e, kişi için. Gerçekten izleyicinin e, tespitleri e, kulak asılmayacak. Yani böyle mutlaka böyle ince dinlenilecek nüanslar çıkıyor içerisinden. Ben bazen şaşırıyorum. E, hoşuma da gidiyor. Kendime de geliyorum. Onların baktığı gözle kendime bakıyorum. Çok hoş oluyor arkadaşlar. Hazar Ergüçlü rolünün hakkını verdi ya. Kutluyorum ben kadını. Gerçekten ne derler? Oturdum, ben izlememiştim. Üçüncü bölümü cumartesi günüm izledim. Neyse o şarkı beni de çok etkiler, hatıran yeter. Ee, şeyden tabletten izliyorum. Kızım da yanımda. Ondan sonra bazen böyle bir e, şeyli duygusal film falan izlerken o bendeki ay, içindeki burkulmayı, acımayı mı görüyor? Hemen elini tutar böyle. Ne oldu, niye üzülüyorsun diye bana. İnsan gibi ayol. Yanlarında rahatça bir ağlayamam. Yanlarında rahatça ne bileyim bir film izlersin duygusal falan. Ay mayı diyemem yani. Mesela ay diyeyim hemen kızlar hakikaten e, düşünebiliyor musunuz? E, daha mı duygusal oluyorlar? E, kızlarım daha böyle bir hemen hemen ellerini tutarlar. Ne oldu anne? Niye böyle bir duygusallaştın diye. Artık evde ağlayamıyorum. Onların gözüne bakıyorum. Gizli gizli film izleyeceğim yani. <laughs> Drama izleyemem yanlarında. Hemen bir şey üzüldüğümü hissediyorlar arkadaşlar. İzledim. Ee, bazıları biliyorsunuz ağır diyor dizi, dizi için. Ağır gidiyor. Hakikaten de ağır gidiyor ama ne bileyim fena da değil ya. Ee, konunun bir derinliği olacak diye düşünüyorum. Çünkü yakında Kubilay Aka mıydı? O da giriyor e, potaya. Bakalım oğluyla karşılaşmaları nasıl olacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bugün de benim sevdiğim e, dizi var. E, bakalım. Ay bayılıyorum Hayriye'ye. Hayriyem var bugün benim, izliyorum keyifle. E, Kirli Sepeti'ni. Bakalım neler gelişecek. Eğlenceli böyle hani kafa dağıtmak için izlenilecek bir dizi hakikaten ya. E, diyorum ya birkaç gündür bunalımlı Cevriye ben. Ne oluyorsa bana böyle bir e, ayılıp bayılmalar. E, o moddan yavaş yavaş çıkacağım artık arkadaşlar. Sizde de var mı duygu gelgitleri yaşıyorum bazen. Ay nasıl gerdiysem saçımı kız beynim acıdı. Ha. Sprey sprey bak gene de şuralarım çıkmış. Saçımı öyle bir sıkı topladım ki ananın bu nedir kız? Beynim deldi, de, delindi. Bu, bu kadar böyle bazen topuzumu tepeden topladığımda özellikle. Çok sıktığım zaman Allah'ım şuralarıma bir ağrı vurur. Sahnedeyken de gelince o topuzu çözeceğim diye ölürdüm. Biraz gevşek e, yapsam daha iyi olurdu da kısalarım çıkmasın diye bayağı bir gergin topladım. Ay kendimden konuşunca da kızıyorsunuz. Aman yeter kendini konuşma diyerekten. Evet arkadaşlar, doksan üç yaşındaki Bilal Özcan paylaşmış tam da yayına girerken doksan üç yaşındaki eski Hollanda Başbakanı ve eşi ötenazi ile yaşamlarına son vermek istemişler.
Ya zaten doksan üç sene yaşamak istemem ya. Hani Allah'a büyük konuşmayayım da doksan üç sene demek ki insan yaşamaktan da yoruluyor. Ya belirli bir şeyden sonra bir amacın kalmıyor. doksan üç yaşından sonra ne amacın kalabilir? Eğer belki torunu çocuğu olan onların işte evliliğini, bir ne bileyim hayatlarındaki gidişatın düzeldiğini falan veya kötüyse iyi olması açısından bekleyebilir belki. Ama ben bu kadar ömür istemiyorum. Kendi adıma yaşamaktan yorulurum ayol. Ben şu anda bıkmış durumdayım. <laughs> İnanın ben şu anda bıkmış durumdayım. doksan üç sene. İkisi de maşallah çakı gibi. Ay canlarım benim, ötenazi ikisi birden bir de. Teki de değil. Ölüme de birlikte gitmişler. Ötenazi bazı ülkelerde yasal ama birçok ülkede de. Paşa lütfen anneciğim. Paşa. Hayır. Ses çıkarıyorsun çıt çıt. Gene başladım bak, geliyorum oraya. Ay beni delirtecek. Çok üzücü bir şey aslında ama e, ne derler, doğmak gibi ölmek de hayatın bir parçası. Yani eninde sonunda öleceğiz nasıl olsa. Eğer zul geliyorsa yaşamak, aslında ötenazi gerçekten olmalı diye düşünüyorum. İnsanların böyle bir hakkı olmalı. Devam et, edemediklerinde acı çekmeden e, bedenlerinden ayrılmak istemelerini ben anlıyorum. Yani e, bazen hani sadece şey olarak düşünmeyin. Sağlıklı acı çeken insanlar var mesela. Çok sıkıntıda olan insanlar var. Böyle bir tercih yapabilirler. Kolay değil, hele de günümüzde çok sıkıntılı durumda olan e, yatağa bağımlı insanlar var arkadaşlar. E, bu arada Emre Altuğ, ay Emre Altuğ'dan ben sıkıldım Yalı Çapkını'nda. O canlandırdığı karakterden sıkıldım, sürekli ağlamaklı falan böyle. E, ne bileyim oradaki oyunculuğunu da ben pek beğenmiyorum Yalı Çapkını'ndaki. Ama yalnız adam bir taş. Aynı Çağla Şikel gibi bir kas, bir kas, kaslarca diyerekten e, kas şov yapmış ve o görüntülerini de sosyal medyasında paylaşmış. E, elli beş elli dört yaşındaymış ama hala bakar mısınız? Bir elli dört yaşında e, bakar mısınız kız adamın güzelliğine? Nasıl yakışmış adama gerçekten. Hani ben çok kas falan erkekte hani o değil ama e, yaşını göstermiyor Emre Altuğ. Gerçekten yakışıklı adam. Çağla'yla da çok yakışıyorlardı. Neden ayrıldılar bilinmez. İkisi de birbiri hakkında kötü bir şey de söylemiyor. Çocukları da var. Yani enteresan bir şekilde ben hep sanki barışacaklarmış gibi hissediyorum. Gelelim aşk demişken kınadığını, tükürdüğünü yalayan bir aşığa geçiyoruz. E, nefretten doğan aşk diyelim. Birbirlerine hakaret savurdukları Bircan Bali ile Gökhan Zen aşklarının ilk ayını Dubai'de birinci ayını kutlamışlar. Sanki dersin ki on bir yıl oldu. Birinci ay, birinci ay kutlaması. Birinci ayını işte Dubai'de kim bir takipçim söylemişti. Sevoş o adam çok zengin. Ondan bakmıştır diye Bircan Bali için. Öyle söylentiler de var ama gerçekten tükürdüğünü yalamak diye çok böyle zehir zemberek adama neler, adamlığından vuraraktan neler neler söyledi. Hadi adama söylediklerini bırak, e, o koltukta otururken kadınlara etmediğini bırakmadı. Böyle birinin ilişkisinden bahsederken böyle He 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 falan böyle dalga geçerek tepeden bakarak onca insanı aşağıla. Allah işte aşağıladığı bütün kadınlardan daha beter bir duruma düşürdü. E, tükürdüğünü yaladı. Adam değilsin dediği adamla aşkla bakışı. Ben yapamam ya. Bir sahte değil mi sizce de? Bir zaman kavga ettiğiniz sen adam değilsin falan fişman, başkalarıyla birlikteliğini kınayan, ilişkilerini kınayan, doğru bulma, bulmadığın, ilişki yaşayış biçimini doğru bulmadığın bir adamla aşk yaşıyorsun. O aşk değil de zaten. Yani hadi adını aşk diyorlar. Zaten duyuran da kendisi duyanlara duymayanlara diye tef çaldı resmen. E, sosyal medya hesabından da işte görüntüler paylaşmışlar. El ele bilmem ne. Ne kadar inandırıcıysak işte ki e, bir şey gibi, evcilik gibi başkaları için sanki birliktelermiş gibi geliyor. Yani şov yapmak için ikisi de hiç hani böyle gerçekten birbirlerini sevdikleri için değil de gündem yaratmak için sanki birlikteymiş gibi saçma sapan, ay inanılır gibi değil. Konudan konuya geçiyorum ama Meryem Uzerli'nin kızı doğum gününü kutlamış, ona parti yapmış da on yaşına gelmiş ya. Meryem Uzerli bile yaşlandı. Hala burada reklamlarda falan e, pırlanta reklamı var ya, ne çok görüyoruz Meryem Uzerli'yi. Aslında güzel kadın ama Meryem Uzerli'yi ben zayıflığı yakıştıramadım ya. Belki de çok mu o karakter e, üstüne oturdu da hep onunla mukayese ediyoruz. O Hürrem karakterindeki o hani görüntüsü, o yanaklı hali, hafif böyle Sibel Can kilosu ona ne kadar yakışıyordu. Kadın zayıfladıktan sonra sanki bütün özelliği gitti gibi geliyor bana. Bazılarını, bazı hanımlara da yuvarlak hatlı, balık hatlı, balık etli olmak mı yakışıyor acaba diye düşünmüyor değilim. Ee, kızının doğum gününde de leopara giyip e, kedi kız gibi bir şeyler olmuş. E, iki tane kızı var. Birisi üç yaşında, diğeri on yaşında. Ay ikisinin de e, babasıyla görüşmüyor. O kızlarını almış. E, mutlu mesut bir hayatı var. Berlin'de yaşıyor biliyorsunuz Meryem Uzerli. Arada bir Türkiye'ye geliyor. Ben Meryem Uzerli sempatik kadın. Yani neden Türk televizyonlarında e, ne bileyim bir program yapılmaz ya da e, güzel bir tekrar dönem dizisinde oynayabilir. Ee, daha fazla ekranda ve dizide, filmde görmek isterim aslında. Tek diziyle kaldı ya. Ondan sonra bir iki şey yaptı ama tutmadı o kadar. Tek dizilik, e, üstüne çıkacağı bir projemi bulamadı bilemiyorum ama tek dizilik bir kadın olarak kaldı. Işığı ve enerjisi çok güzel aslında, sahne enerjisi. Daha fazla e, Meryem Uzerli'yi e, ekranlarda görmek isterim aslında. Ay bugün şeyin Seren Serengil'in videosu denk geldi. E, hayvanseverliğine kimse laf söyleyemez. Kızın ismi Noy Noy, Noy muydu o? E, o hastalanmış zannedersem, sürekli evde serum. Yine hastanede sabahladık diyor. Hayat boş geliyor diyor. Böyle diyor sevdiğiniz birisinin Canıyla uğraştığı zaman veya kendinizin sağlığı yerinde olmadığı zaman hayatın ne kadar boş olduğunu anlamış Seren ki hakikaten öyle. Yani eğer bir insan sevdikleri hastaysa, kendi hastaysa hiçbir şeyin anlamı da olmuyor. Hiçbir şey sana keyif de vermiyor. Şu dünyanın bütün nimetlerini önüne serseler sağlığın olmadıktan sonra veya sevdiklerin hasta olduktan sonra Seren Serengil de köpeklerine çok düşkün. Ee, hayvansever yanı güzel kadının. Yani duygusal yanı yüksek demek ki. Ee, köpeğiyle de ben anlayabiliyorum. Çünkü benim de olduğu için e, hakikaten ben mesela paşanın başına bir iş gel- geldiğinde mesela bazen oluyor. Ay bu da çok yaramaz, gidiyor ayağını vuruyor, kan, tırnağını kırıyor. İşte ne bileyim bazen işte midesi rahatsızlanıyor, şudur budur. E, kronik rahatsızlıkları oluyor bazı işte çıt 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 dönmeleri. Ay o gün ne uyku, ben iki gün paşayla onun acısı yüzünden uyumadığımı bilirim. Yani işe gitmediğimi bilirim, sahnemi iptal ettiğimi bilirim. Çok zor. Ee, onu öyle görünce üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm. Çok kızarım, eleştiririm ama hayvansever yanına da e, kutlamak lazım. Yazık ya, böyle perişan olmuş köpeğinin iyileşmesi için onunla sabahlıyor. Mücadele ediyor onu iyileştirebilmek için. O iyi olsun da diyor. Böyle duygusal bir konuşmasına denk geldim videosuna. Üzüldüm gerçekten. Hadi geçelim, kafamız dağılsın. Acun Ilıcalı ilk Survivor'a bir milyon iki yüz bin dolara yapmış. Şimdi ise diyor on dört on beş milyon dolar civarında bir maliyet söz konusu. Olayı ne kadar büyüttüğümüzün kanıtı diyor. Bu prodüksiyon beş milyona da yapılabilir ama biz on beş milyon dolara yapıyoruz demiş. E para çok anacığım yani. Sizde para çok olduğu için on beş de verirsiniz, yirmi de verirsiniz. Enteresan bir şekilde kaynaklarınız. Ay bak gene küpe gitti. Küpenin şeyi gerçekten enteresan. Bakın bu e, şey kısmı uzun da düşmedi. Resmen küpenin arkasındaki lastik uçtu gitti. Vallahi var bir şey. Ee, yine bir takipçim diyor ki Sevoş çok e, ağır küpeler takma ondan düşüyor olabilir diyenler de var. Var oğlu var işte düşüyor anacığım. Hafif de taksanız düşüyor. E, ağır da taksanız düşüyor arkadaşlar. Acun Ilıcalı'da para çok anacığım. Yine herhalde parmağı fiyat mı biçmişler? O oyuncu çocuk dedi, demişti şu parmağın bir fiyatı olabilir mi falan diye. Ee, bir fiyat biçilmiş herhalde yine. Ee, Acun çok konuşuluyor. Ay, Acun'un o bağırma görüntüleri biliyorsunuz sosyal medyada e, cumartesi modum falan diye e, skeçlere konu oldu. Enteresan bir şekilde. Bugün sinirli değilim diyor top e, ekip arkadaşlarına falan. O da goy goya vuruyor bayağı. E, enteresan bir şekilde en sevdiği içecek kolaymış ya. Koladan uzak durun arkadaşlar ya. Hele asitli. E, gerçekten ben de bazen severim, canım çeker yazın mazın ama uzak durabildiğiniz kadar uzak durun asitli gıdalardan arkadaşlar. Sağlıklı yaşayın. Zaten e, stresin ve depresyonun e, bol olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Sorunu olmayanlar bile depresyonda. Neden? Çünkü e, bir insan mutsuzken diğerlerinin mutlu olması mümkün mü? Çok mutsuz insan var. Onların enerjisi yayıldıkça hepimiz onlardan payımıza düşeni <laughs> alıyoruz arkadaşlar. Bugün yine haberleri izliyorum. İnsanlar pahalılık, pahalılık. Ya üzülüyorum ya gerçekten. Keşke bir sihirli değnek olsa da şu ülkenin e, alım gücüyle ilgili, pahalılıkla ilgili bütün sorunlarını çözebilmeyi çok isterdim biliyor musunuz? Aslında çok çözülmesi zor sorunlar değil. Ama hükümetin öncelikleri mi başka bilmiyorum nedir? Biz bir tarım ülkesiyiz. Dört bir tarafımız sularla çevrili. Ne bileyim kaynaklarımız çok. Ama niye bu en azından gıda sektöründeki bu pahalılığı düşürmek için adımlar atılabilir? İnsanlar ne bileyim mutfağında düşünerek hareket etmesin ya ne yiyeceğim diye. Zor ya gerçekten. Allah dar gelirlerin, dar gelirli olanların yardımcısı olsun diyorum. Üzücü bir durum. Bir de yeni bir dizi daha başlıyor. Hande Ataizi var ve e, yine Ozan Güven var. Ozan Güven biliyorsunuz sevgilisiyle bir şiddete maruz kaldığını iddia etti sevgilisi ve gözü simsiyah görüntüleri hala mahkemeleri sürüyor. O diyor ki ben dayak yedim, o diyor ki ben dayak yedim. E, bilir kişiye gitti raporları şudur budur. Mahkemesi hala devam ediyor. E, setlerden uzaklaştı, dizilere küstü ve tekrar setlere döndü Ozan Güven. Bakalım e, haber ne diyor? Mor e, kravatla mesaj Deniz Bulutsuz'a şiddet uyguladığı iddiasıyla yargılanan Ozan Güven'in yeni dizisinde Taş, Kağıt, Makas e, Hayatın Oyununun fragmanındaki detay dikkat çekmiş. Dizide yer aldığı için bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından eleştirilen oyuncunun fragmanda kadına şiddetin farkındalık rengi olan mor bir e, kravat takması dikkat çekmiş. Kadına yönelik şiddet iddiasıyla yargılanan Güven'in bu hareketi zeytin dalı olarak yorumlanmış. E, mesleğine ve kariyerine e, böyle bir görüntü vermesi sekte vurmuştu Ozan Güven'in. Ay, e, Hande Ataizi muhteşem görünüyor. Avukat rolünde mi? Aslında e, güzel bir diziye benziyor ama artık kusacağız. Dizi yerimiz kalmadı. Yerim dolu diye. Ben şu anda bir yeni bir diziye başlayamam diye düşünüyorum. Ama güzel bir diziye benziyor arkadaşlar. Hadi hayırlısı diyelim. Herkesin Allah işini gücünü rast getirsin dedikten sonra pazar gününün konuları bunlar da arkadaşlar. Evet, şöyle bir yine gözden geçireyim. Bakıp gözden kaçan bir haberim var mı diye. Evet, Sevoş'unuzdan bugünlük bu kadar. Yarın farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Her zaman Sevoş'la kalın. Kucak dolusu sevgiler.